İngiltere'de hava sıcaklıklarının son günlerde otuz derece dolaylarında seyretmesi ülkede alarm durumuna geçilmesine sebep oldu. İngiltere Hava Dairesi ülkede üçüncü derece tehlikeli sıcaklık alarmı verdi. Nadiren kullanılan bu uyarıda özellikle yaşlı, çocuk ve hastaların evlerinden dışarı çıkmamaları istendi. Yaz aylarının oldukça serin ve yağışlı geçtiği ülkede sıcaklar birçok vatandaşı da olumsuz etkiledi. Sıcaklar sebebiyle İngiltere'de dört kişi hayatını kaybetti. Sıcaklıklar yalnız İngiltere'de değil, Avrupa'da da etkili oluyor. Özellikle yaz mevsimine girilmesinden sonra selin etkili olduğu Avrupa'da havaların ısınmasının ardından sivrisinek sayısında büyük artış görüldü. Selin ardından havanın ısınmasıyla birlikte Avrupa'da daha önceden tedbir alınmamış bölgeler sivrisinek akınına uğradı.
Bereits in den Sickergruben eingenistet. Bleibt es so warm, dann schlüpfen die lästigen Blutsauger bald wie am Fließband.
Almanya'da tropik sivrisinek türlerinin ortaya çıkması ve çeşitli virüsleri taşıması da endişeye neden oldu.